Meltem Dikici'nin Doğu Anadolu turunda bu haftaki durak, güzeller güzeli, yeşilin ahenkle dans ettiği kent Tunceli diyor, kenti geziyoruz. Tunceli AK Parti İl Başkanı Bülent Süner'le Tunceli'yi tanıyalım diyor, kent yatırımlarını öğreniyoruz.
Evet, bu haftanın zirve konuğu AK Parti İl Başkanımız, Tunceli İl Başkanımızla beraberiz Sayın Bülent Süner zirve konuğu. Hoş geldiniz programımıza Sayın Başkanım.
Asıl siz hoş geldiniz memleketimize.
Çok sağ olun.
Biz de hoş bulduk sizin programınıza.
Evet. Evet Sayın Başkanım, Tunceli deyince aklımıza neler gelir? Bu güzel kentin şöyle bir marka değerleriyle değerlendirirsek neler karşımıza çıkıyor sizin değerlendirmenizde?
Şimdi Tunceli ilk önce Doğu'nun, Güneydoğu'nun bu bölgenin incisi konumunda saklı bir kenttir.
Evet.
Tunceli denince akla ilk önce Munzur çayı gelir.
Evet.
Munzur gözeleri gelir, Munzur Baba gelir, yazıları gelir, ovaları gelir, platoları gelir ve Düzgün Babası gelir.
Hı hı.
Ve şelaleler gelir. Tunceli gerçekten kadim bir kent olduğu için bir sürü medeniyetin gelmiş, burada yuvalanmış, hizmet etmiş ve atalarını buralarda iz bırakmış yerler olarak gelir. Tunceli Türkiye'nin incisi konumunda bir şehir.
Neler değişiyor Tunceli'de?
Şimdi Allah'a hamdolsun AK Parti hükümetiyle birlikte Tunceli marka şehir olma yolunda ilerliyor.
Biraz onlardan bahsedelim. Hı hı.
Bizim ilk önce köprüye ihtiyacımız var. Allah nasip kısmet ederse Sayın Cumhurbaşkanımızın bununla alakalı bize sözü var. 2026 yılı içerisinde köprünün temelleri atılacak ve Elazığ'la Tunceli birbirine köprüden karayoluyla aynı zamanda gönül bağıyla bağlanacak. Ve burası bir cazibe merkezi haline gelecek. Şu anda sizin de gelmiş olduğunuz yol önceden böyle değildi. AK Parti hükümetinin yapmış olduğu 52 kilometre yol insanların konforlu seyahat ettiği bir yol konumuna gelmiş durumda. Yollarımızla, tarımımızla, hayvancılığımızla, işte kültürümüzle, turizmimizle, inanç merkezlerimizle Tunceli'yi marka şehir yapmak için uğraşıyoruz şu anda.
Tabii eğitim kenti burası aynı zamanda.
Evet.
Nasıl dıştan gelenler neden Tunceli'yi tercih ediyorlar? Burada eğitim almak nedir? Üniversitemizin konumu, biraz onlardan da bahsedelim.
Evet. Şimdi burada eğitim öğretim denince okul sayılarımız iyi derecede iyi. Sınıflarımız çok kaliteli. Öğretmenlerimiz gerçekten kalifiye öğretmenlerimiz var. Ekip ve ekipmanımız da çok iyi. Bizim Tunceli'mize Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'nin bütün illerine üniversite kurdurdu. Buraya da 2008 yılında üniversite kuruldu.
Evet.
Şu anda yaklaşık bir 9.000 civarında öğrencisi var. Bölümlerimiz 14 tane bölümümüz var. 2 tane yüksekokulumuz var. Eğitim, öğretim kalitesi yüksek. Akademik kalite çok iyi. Tunceli şu anda dolmuş. Bütün bölümler dolmuş Tunceli'de. Onun için bizim Tunceli'de eğitim öğretimle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza Tunceli'mize yapmış olduğu üniversiteden dolayı, katkısından dolayı bu bir istihdamdır aynı zamanda. İstihdamdan dolayı da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendisinden. Son olarak Türkiye'ye buradan sesleniyoruz ve dünya eğer bizi izliyorsa sesleniyoruz. Tüm kardeşlerimizi Tunceli'de görmek istiyoruz.
Evet.
Tunceli'ye gelsinler, bizleri burada ziyaret etsinler, bizim saklı kentimizi gün yüzüne çıkarsınlar ve Tunceli'nin ne kadar güvenilir bir şehir olduğunu, ne kadar önemli bir yer olduğunu deklare etsinler. Ben sizlere bizi programımıza ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Bu güzel enerjinizle, bu güzel misafirperverliğinizle bizlere de merhaba dediniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Biraz şöyle bir ilçelere doğru gidelim. Tunceli'de bakalım neler karşımıza çıkacak. Evet, Zirve Kent Tunceli'den merhaba.
Çemişgezek ilçe gezimizde yayınımız sürüyor. Genç bir yönetici İbrahim Enes Somyürek ilçedeki değişimleri ve projeleri Meltem Dikici ile paylaştı.
Çemişgezek ismi nereden geliyor? Ben öncelikle onu sorayım ve nasıl bir ilçedir burası?
Çemişgezek tarihi ve kadim bir ilçedir. Tabiri caizse açık bir müzedir Çemişgezek.
Hı hı.
Hem günümüz Cumhuriyeti'ne, hem Osmanlı'ya, hem Selçuklu'ya vatan olmuş kadim bir şehirdir. Topografyası 4000 yıl önceye kadar gider, Urartular dönemine kadar gider. Tabi oradan bir imparatorun adı aslında Çemiş'ten gelir de güncel olarak Çemişgezek'in dutu meşhurdur. Kuru dutu meşhurdur.
Oo, evet. Tadına baktık. Muhteşem.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Çemiş'in asıl adı kuru duttan gelir.
Ha, oradan geliyor.
Yani hem gidip dutumuzu yiyelim hem de gezelim. Gezilecek, görülecek yeri çok olduğu için.
Evet. Havası çok güzel.
Kısacası bu şekilde. Havası tabii güzeldir.
Muhteşem.
Her şey güzeldir ilçemizin. Çemişgezek önceki dönemlerde yine AK Parti belediyeciliğiyle ciddi hizmetler almış bir ilçemiz. Biz de bu çıtayı yükseltmek, vatandaşımızın hem yaşamını hem de hayat koşullarını daha konforlu bir hale getirmek için mücadele ediyoruz. Ve ilk gençliğimizin enerjisini ilçemize doğalgaz hizmetini getirmekle başladık. Şu anda 10 aylık kısa bir süreç içerisinde ilçemizin abone bazlı doğalgaz çalışmalarının %73'ü bitti. Bu 10 ayda başardığımız büyük bir iş oldu. Bununla beraber 11. ayda doğalgazın oluşturmuş olduğu handikaplar tabii karşımıza çıktı. İşte bozulan yollar, tadilat, tamirat gerektiren yollar karşımıza çıktı. 11. ayda da bu çalışmalara başladık. Şu anda 30 bin metrekare bir kilit parke taşı çalışması yapıyoruz. Bunun da %50 seviyelerini gördük. En önemli projemizin aşamasını bitirdik. Üçte birlik bir kısmı kaldı. Onu da inşallah dönemimiz itibariyle tamamlayıp vatandaşımızın hizmetine sunacağız.
Yani bu doğalgaz ilk mi geldi buraya sizinle beraber?
Tabii ilk kez Çemişgezek ve Çemişgezekli doğalgaz hizmetiyle çalışıyor.
Harika.
Bununla beraber ikinci büyük projemiz olan TOKİ Sosyal Konutlar projesini önümüzdeki yıl itibariyle başlatıyoruz. Çemişgezek'te daha önceden 3 etap sosyal konutumuz vardı. Toplamda 530 konut. İnşallah önümüzdeki yıl itibariyle de 4. etap TOKİ'nin inşası başlamış olacak. Tabii şu anda müracaatlar henüz alınmaya başlanmadı ve sayılar belli değil. Ama verdiğimiz sözü de tutmuş olacağız. Hayatın şartları, teknolojinin şartları, işte trafiği çok arttırmıştı Çemişgezek'te. Uzun yıllar alternatif olmayan bir giriş yolumuza yeni bir alternatif yol güzergahı oluşturduk. Bir çevre yolu yaptık. Yaklaşık 1134 metrelik bir çevre yolu. Bunun da alt stabilize zeminli yol genişlemelerini bitirdik. İnşallah asfalt çalışmalarını en geç önümüzdeki yıla kadar tamamlayacağız.
Söze Çemişgezek'i anlatırken dutla başlamıştık. Dutumuzu anlatmıştık. Çemişgezek, Ferbot iskelesinden ilçe merkezine kadar olan yaklaşık bir 20 kilometrelik yolun hem sağ tarafı hem sol tarafı 10.000'in üzerinde bir dut ağacıyla donatılıdır. Biz de bu geleneği devam ettiriyoruz. 17 ayımızda yaklaşık 1000 tane dut ağacı, yeni dut ağacı diktik. İnşallah dönemimiz itibariyle son güne kadar dutu hem ülkemize zaten tanıttık, tüm dünyaya da tanıtmak istiyoruz. Ulukale dutumuz patentli bir üründür, bir çerezdir. Bunun dışında 17 ayda belediyemize yine vatandaşlarımızın hizmetine sunmak için yeni araçlar kazandırdık. Cenaze aracı, yeni çöp aracı, bunlar da vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Çemişgezek'in 3 tane irsale hattı var. Bir tanesi yeni hat, PVC sağlıklı plastik borularla gelen hat. Diğer iki hattımız da, irsale hattımız da yaklaşık 40 yıllık isale hatlarıydı. Bunun bir tanesini yaklaşık 3 kilometresini geçen yıl bitirdik. Diğer asbest boru olan hattımızı da, isale hattımızı da bu yıl yeniliyoruz. Vatandaşlarımızın daha sağlıklı bir su içmesini temin edeceğiz inşallah. Çok önemli bir proje olarak değerlendiriyorum. Bu sene lise son sınıfı öğrencilerimizin iki tane Çemişgezek'te lisemiz var. Bir İmam Hatip Anadolu Lisesi, bir de çok programlı lisemiz. Buradaki toplamda 53 tane 12. sınıf öğrencilerimizin YKS sınav ücretlerini karşıladık. Yaşlı hasta ziyaretlerimizi aksatmadan her bayramda boşluk bulduğumuz her anda yapıyoruz. Onun dışında çok önemsediğim bir proje var. Malumunuz Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bu yıl Aile Yılı ilan edildi. Biz de buna bir katkımız olsun diye bir düğün paketi geliştirdik. Ne yapıyoruz bu düğün paketinde? Çemişgezek'te evlenen tüm çiftlerimize bir asgari ücret tutarında nakdi destek veriyoruz. Nikah defteri ücreti almıyoruz ve kapalı ve açık mekanı olan düğün salonlarımızdan belediyeye ait ücret almıyoruz. Canlı müzik etkinlikleri yapıyoruz. Yine belediyemize ait sosyal mekanlarımız var, mesire alanlarımız var. Bunların vatandaşımızın daha konforlu, güzel, nezih bir ortamda geçirmeleri için Mefruşatından, masasından, sandalyesinden, kamelyasına kadar düzenliyoruz her yıl. Yüzme yerleri oluşturuyoruz. Bizim Küçük Kumluk diye bir mevkimiz var. Çemişgezek'te yüzme bilmeyen çocuk yoktur. İşte Tağar Çayı'nda belediyenin oluşturduğu setlerde yüzerler. Aileler kenarlarında piknikler yaparlar. Ve bu alanlarda da biz akşamları çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Kültürel etkinlikler yapıyoruz. Müzik etkinlikleri yapıyoruz. Bütün dini bayramlarda, kandillerde vatandaşlarımızla beraber oluruz. Oralarda etkinliklerimiz, ikramlarımız olur. Yine Çemişgezek sosyolojisi bir aşure çorbası gibidir. Her renkten güzel insanların yaşadığı bir coğrafyadır. Burada bütün mezhepteki kardeşlerimizle hakikaten güzel bir hukukumuz var. Cemevimizle, camimizle oluşturduğumuz güzel bir ortamımız var. Evet, bizim işimiz hizmet etmek. Yani vatandaşlarımız bizi hizmet edelim diye seçiyorlar. Biz de diyoruz ki biz size hizmet edeceğiz, sizlerin hizmetkarı olacağız. Ama bizim ilçemize yapacağımız en büyük hizmet bu toplumun, buradaki vatandaşların, milletimizin kardeşliğidir, huzurudur. Huzura yapılan hizmet benim nazarımda en büyük hizmettir. O yüzden ayrım gözetmeden bütün vatandaşlarımızı kucaklayarak, büyüklerimizin evladı, işte küçüklerimizin abisi, yaşıtlarımızın bir kardeşi olarak belediye başkanı olmaya gayret gösteriyoruz. Ben kendimi daha çok belediye başkanlığından ziyade, o makamdan ziyade modern dilenci olarak tabir ederim. Bundan da gocunmam, işte takım elbiseli, kravatlı halkımın hizmetkarı olarak, modern dilencisi olarak nitelendiririm. Evet, ben gerek yanı başımızda Elazığ'dan başlayarak Türkiye'nin en ucuna kadar bütün hemşerilerimizi, dünyadaki bütün Çemişgezekleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Onlardan sıla-i rahimden vazgeçmemelerini istirham ediyorum. Yine Çemişgezek'i merak eden bütün vatandaşlarımızı Çemişgezek'imize davet ediyorum. Son olarak Çemişgezek sürgün yeri değildir diyorum. Çemişgezek'e hem gelirken ağlarsınız hem de giderken ağlarsınız diyorum. Ve en kalbi duygularımı, selamlarımı iletiyorum.
Sıcak sular diyarı Pertek, eşsiz güzellikteki manzarasıyla konuklara davet çıkarıyor. Sıcak suların şifa dağıttığı ilçeyi tanıyalım. Ne dersiniz?
Sayın Başkanım, bir Pertek'i tanıtalım mı sevgili izleyenlerimize? Pertek denince aklımıza neler geliyor?
Pertek, Tunceli'nin kazalarından bir tanesi.
Hı hı.
74 yılında Murat Nehri'nin önünün tutulmasıyla Keban Barajı oluştuktan sonra ilçe yukarıya doğru, kalenin yakınlarından yukarıya doğru taşımıştı.
Evet.
Ve o tarihten itibaren de su tutulduktan sonra da ulaşım feribotlarla yapılmaya başladı. İlk seçimde 2014 yılından önce kışın 11'de, yazında 12'de ulaşım sona ererdi. Hasta falan olursa izinle gidilir.
Hı hı.
Biz köprü yapılana kadar köprüyü aratmayacağız dedik ve 2014 yılının Nisan ayından itibaren 24 saate kesintisiz.
Evet. Burası bağlantı yolu mu oluyor?
Tabii Elazığ aslında en büyük aks burası.
Evet.
Burası güneyi kuzeye bağlıyor. Mesire alanımız ileride 25 bin metrekare rekreasyon alanımız, su sporları merkezi, kanolar, raftingler. Yanımızda da su sporları merkezimiz var. Burası da Pertek Termal. Pertek Termal'ın suyunda bulunan çözülmüş karbondioksit gazının cilt hastalıklarına son derece faydalı olduğunu, çok hastamızın, çok vatandaşlarımızın burada şifa bulup gittiğini gözlerimizle gördük. Bir ayda burada şu anda sağ olsun tesisin sahibi bedava yaptı. Yani ücretsiz olarak bir ay bu tür hastalar faydalanacaklar ve maksat görsünler. Ben herkesi burada sağlık bulmaya davet ediyorum bu konuda, cilt hastalıklarında. Hayalimizdeki Pertek en başta turizm kenti olması. Zira burada sanayi yok. Hayvancılıkla iştigal ediyorlar fakat hayvancılık da ilçeyi sürükleyecek bir şeyi yok. Kapasitede değil. Bizim tek kurtuluşumuz turizm. Turizmde de iddialıyız. Buraya gelen yani bir hafta burada gezdirip ağırlayabiliriz. Tesislerimiz de var o şekilde. Şimdi projelerimizde Biyolojik arıtmayı göle akmaması için projelendirmişiz. İnşallah onu hayata geçireceğiz. Burada belki çok düşünülmemiş şimdiye kadar doğalgazı söz vermiştik bu seçimimizde. Sözümüz söz, ilk işimiz doğalgazı getirmek olacak dedik ve doğalgaz geldi.
Geldi mi? Hayırlı olsun.
Evet, eğitime önem veriyoruz. Dün bir toplantıda da mesela yurt eksikliği vardı. Belediyemize ait olan bir binayı yurt yapılması için bizden talep ettiler. Biz de yardımcı olacağımızı söyledik. Ben esas mesleğim eğitimci olduğu için eğitime çok önem veriyorum. Tunceli'de yurtta kalan öğrencilerimizi ve gidiş geliş yapanları destekliyoruz. Araçlarımızı da Tunceli'ye bırakıp Cuma günü de Tunceli'den alıyoruz. Haftanın 3 günü Elazığ'a araçlarımızla hastaları taşıyoruz. Perşembe günleri yaşlı ve engellileri ibadetlerini yapması için cemevlerine, Cuma günü de camilere taşıyoruz.
Evet. Ne mutlu.
Herkes tabii herkes inancını yaşayacak.
Hoşgörülü bir kent burası. Ne mutlu.
İnançta bu bayrağın altında olduktan sonra inançta sorun yok. Buradan da yurt dışındaki kardeşlerimize, hemşerilerime selam söylüyorum ve ilçemize her yıl ziyaret etmelerini, sonunda da ilçemizde yerleşip burada yaşamlarını devam ettirmelerini, evet, yurt içindeki hemşerilerimizi de ilçemize davet ediyorum.
Evet. Yazın geliyorlar değil mi?
Ayrıca sağlık bulmaları için Pertek Termal'e özellikle bir kere denemelerini tavsiye ediyorum.